Merhaba arkadaşlar, bir uygulamadan bahsetmek istiyorum sizlere. İsmi Freecash arkadaşlar ve bu uygulama sayesinde gerçekten ben yaklaşık 15 dolar kazandım hemen ve çok basit bir şekilde de kazanabiliyorsunuz. İlk önce şu ne kadar kazandığımı göstereyim isterseniz. Şurada profil bölümüne bastığımız zaman mesela bakın ben burada toplam kazancım 14.476 puanmış ve bu da yaklaşık 15 dolara denk geliyor arkadaşlar. Şimdi nasıl görevler yapacağınızı söyleyeyim. Şurada görevler bölümüne bastığınız zaman şunu söyleyeyim ilk öncelikle davet kodunu ben açıklamalar kısmına bırakacağım. Çünkü siz kaydolduktan sonra sizden bir davet kodu isteyecek. Ve bu davet kodu sayesinde de ödül kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık 1 dolarla 100 dolar arası. Neyse ben davet kodunu koyacağım. Siz kaydolduktan sonra o davet kodunu girmeniz gerekiyor. Zaten belli olacak, ekranda gözükecek. Sizden bir davet kodu isteyecek çünkü. Neyse, burada nasıl görevler yapacağınızı söyleyeyim ilk başta. Şurada mesela Lordar Mobil uygulamasına bastığınız zaman mesela ne diyor? Aşağıda adımlar yazıyor. Lord Mobil keşfedin, açın ve oynayın diyor. Burada 240 puan kazanın diyor. Bu arada 1000 puan 1 dolar demek arkadaşlar. Şurada mesela bu 5000 veriyormuş. Mesela ne diyor? Uygulamayı açın diyor. Yeni bir hesap açın. Şehir seviyesini 15 gün içinde tamamlayın. Ve 5 dolar kazanın diyor. Çok iyi gerçekten de bunu yapabilirim. Ben de indirebilirim. Şu mesela şu uygulama ne diyor? Mesela seviye 1'i tamamlayın diyor. Seviye 2'yi tamamlayın diyor. Seviye 3'ü tamamlayın diyor. Her bir belli bir seviyede size bir herhalde ödül veriyormuş ve yaklaşık 20 dolar veriyormuş. Bu çok iyi arkadaşlar. Muhtemelen indirip bugün indireceğim ve yapacağım ben bunu. Şu diğer uygulamalara bakalım. Mesela bu tarz uygulamaları da indirin diyor ve belli bir puan kazanıyorsunuz ve bu çok iyi. Ben yaklaşık 15.000 puana geldim ve bu 15 dolara denk geliyor. Şurada çekme kısmından da bahsedeyim sizlere. Şurada paranızı Litecoin olarak çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve minimum çekim miktarı da 0.5 dolar ve bu çok iyi bir çekme miktarı. Şurada başta Litecoin adresinizi giriyorsunuz. Daha sonra aşağıda yukarıda şu sağ üst bölümde ne kadar puanınız varsa arkadaşlar, şu an benim 0 yazıyor. Ben çünkü paramı çektim. Buraya yazıyorsunuz ve çek diyorsunuz ve hemen banka hesabınıza bu borsanıza yatıyor arkadaşlar. Artık Litecoin adresinizi hangi borsadan yaptıysanız o borsaya düşüyor arkadaşlar ve sonra bozdurup banka hesabınıza çekebiliyorsunuz. Dediğim gibi bu kadar basit bir uygulamaydı. Kesinlikle çok iyi bir uygulama. Siz de gerçekten iyi bir para kazanabilirsiniz. Çünkü ben de gerçekten yaklaşık 15 dolar kazandım ve bundan gerçekten çok mutluyum. Dediğim gibi görevler bölümüne basın, buradaki uygulamaları indirin, görevleri tamamlayın ve yaklaşık gerçekten de siz de hemen çok iyi bir para kazanabilirsiniz. Çünkü gerçekten de veriyor. Şimdilik görüşmek üzere.